Esselamu Aleyküm Robotçu Dayı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Eğer sosyal medya hesaplarımı takip ediyorsanız orada profil resimlerinde bir tane avatar kullanmaktayım. Şu an zaten ekranda da avatarımı görmektesiniz. Şimdi sizlere bu videomuzda avatarı nasıl oluşturduğumu detaylı bir şekilde anlatacağım. Sizler de hiçbir ücret ödemeden kendinize benzeyen bir avatarı hızlı bir şekilde oluşturabilirsiniz. Bunun için cep telefonunuza sadece bir uygulama yüklemeniz yeterli. Daha sonra saniyeler içinde avatarınızı hızlı bir şekilde oluşturabiliyorsunuz. Tabii bunun dışında oluşturmuş olduğunuz avatar sayesinde karikatür şeklinde resimler de yapabiliyorsunuz. Yalnız bunu yapmak için farklı bir siteden yararlanıyoruz. İnşallah bir sonraki videomuzda da bunu nasıl yapacağımızı detaylı bir şekilde anlatacağım. Bu videomuzda sadece avatar resmimizi nasıl oluşturabiliriz onu göstereceğim. O halde sizleri fazla bekletmeden hemen videomuza geçelim. Evet, şimdi ilk olarak cep telefonumuza Snapchat uygulamasını indirmemiz gerekiyor. Bu uygulama sayesinde hızlı bir şekilde avatar oluşturacağız. Tabii bu uygulamanın bilgisayar versiyonu da var. Bilgisayarınızda indirebilirsiniz. Ancak ben mobil uygulama üzerinden yapacağım. Hızlı bir şekilde avatar nasıl oluşturulur onu göstereceğim. Tabii ben buradan cihazıma uygulamayı indirdim. Şimdi cep telefonumuza bağlanıyoruz ve oradan uygulamayı nasıl kullanacağız hep beraber görelim. Evet, ekranlarımızda görmüş olduğunuz gibi cep telefonumuza bağlandık. Snapchat şeklinde uygulamamız bu şekilde iniyor. Uygulamamızı açıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi oturumu aç ve kaydol şeklinde iki tane bölüm var. Buradan kaydol butonuna basacağız ve böylelikle uygulamaya kayıt olacağız. Burada kişileri senkronize et demiş. Buradan ben reddedeceğim. Şimdi adımızı soyadımızı yazacağız. Daha sonra alt tarafta bulunan kaydol ve kabul et butonuna tıklayacağız. Şimdi bu bölümde doğum tarihimizi seçmemiz gerekiyor. Alt taraftan doğum tarihimizi seçiyoruz. Daha sonra da devam butonuna tıklıyoruz. Evet, burada kullanıcı adımızı da yazmakta. İsterseniz kullanıcı adını buradan değiştirebilirsiniz. Ben burada kullanıcı adımı değiştirmeyeceğim. Devam butonuna tıklayacağım. Şimdi uygulamamıza girmemiz için şifre belirlememiz gerekiyor. Şifreyi yazdıktan sonra da devam butonuna tıklayacağız. Aynı zamanda oturum açma bilgilerini cihazımda kaydet bölümü var. Orayı da tercih ediyoruz. Bu bölümde de cep telefonuyla ilerlememiz gerekiyor. Ben burada cep telefonuyla ilerleme bölümünü tercih etmeyeceğim. Çünkü başka bir hesabım var. O cep telefonunda o hesabıma kayıt etmiştim. Şimdi sizlere anlatmak için e-posta adresiyle kayıt ol bölümünden ilerleyeceğim. O şekilde kayıt işlemi gerçekleştireceğim. Şimdi e-posta adresine kayıt ol butonuna tıklıyoruz. Şimdi açılan bölümde e-posta adresimizi gireceğiz ve devam butonuna tıklayacağız. Şimdi bu bölüme geldiğimiz zaman alt tarafta devam butonu var. Oraya tıklarsanız arkadaşlar ekleyebiliyorsunuz. Veya sağ yukarıda geç şeklinde bir tane yazı var. Oraya tıklayabilirsiniz. Bütün adımları geçebilirsiniz. Ben görmeniz için alttaki devam butonuna tıklayacağım. O şekilde ilerleyeceğim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaş ekle bölümünde bazı arkadaşları bana gösterdi. Tabii ben bu adımda arkadaş eklemeyeceğim. Direkt sağ yukarıdaki geç butonuna tıklayacağım. Evet, şimdi emin misin diye bana soruyor. Evet, eminim, geç diyeceğim. O yüzden geç yazısına tekrar tıklıyorum. Şimdi karşımıza avatar oluşturma ekranı geldi. Buradan devam butonuna tıklayacağız ve kameramıza bağlanacağız. Evet, şimdi kameraya bağlandık. Sol taraftaki erkek bölümünü seçeceğiz ve daha sonra otomatik olarak hemen avatarımız oluşturulacak.
Görmüş olduğunuz gibi üç tane seçenek oluşturdu. Fakat tam istediğimiz gibi değil. Daha sonra devam butonuna tıklıyoruz. Evet, bu bölümde avatarınız hazır diyor. Eğer avatarınız size benziyorsa tamamlandı butonuna tıklayarak ilerleyebilirsiniz. Tabii bu avatar bana hiçbir şekilde benzemiyor. O yüzden düzenleme yap bölümüne gideceğim. O yazıya tıklayacağım ve daha sonra avatarı kendimin düzenleyeceğim ve istediğim hale getireceğim. Şimdi burada kendime benzer avatar oluşturmak için uzun uzun işlem yapacağım. O yüzden burada hızlandırılmış çekim olarak izleyeceksiniz. Daha sonra da bitmiş haliyle karşınıza geleceğim. Evet, avatarımız sonunda bitti. Bu şekilde karşımıza geliyor. En sağ taraftaki bölüme geldiğimiz zaman orada avatarı kaydet şeklinde bir buton karşımıza gelecek. Yukarıdaki kaydet butonuna tıkladım ama olmadı. Oraya tıklıyoruz ve avatarımız artık en son haliyle karşımıza gelmiş olacak. Evet, cep telefonumuzun kamerası tekrar açıldı. Sol yukarıdaki bölüm var. Oraya tıklıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde sayfa karşımıza geldi. Burada cep telefonumu doğrulamam isteniyor. Ben tabii e-posta adresiyle kayıt yaptırdığım için burayı kullanmayacağım. Farklı bir Snapchat hesabım var zaten. Onu kullanacağım. Yalnız e-posta adresimi tekrar doğrulamam gerekiyor. O yüzden mail adresime gireceğim. Görmüş olduğunuz gibi mail adresimde de bu şekilde Snapchat'ten bir mail gelmiş. E-postayı onayla butonu var. Oraya tıklıyoruz. E-posta adresimiz doğrulandı. Artık tekrar cep telefonumuza bağlanabiliriz. Şimdi cep telefonumuzda aynı yere tekrar geldik. Diyelim ki kıyafet değiştirmek istiyoruz. Askılık resmi var. Oraya tıklayacağız. Görmüş olduğunuz gibi kıyafetler karşımıza geldi. Oradan tek tek kıyafetleri tercih edebilirsiniz. Tekrar istediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz. Tabii ben düzenleme yapmayacağım. Şimdi tekrar bir önceki ekrana geri dönüyoruz. Şimdi alt tarafa doğru sayfayı indirmemiz lazım. Parmağınızla cep telefonunuzdan aşağı indirirseniz bu şekilde bir bölüm karşımıza gelecek. İsterseniz bu bölümden kıyafeti yine değiştirebiliyorsunuz veya kıyafetinizi paylaşabiliyorsunuz. İsterseniz arka planı değiştirebilirsiniz. Hatta pozları da değiştirebiliyorsunuz. Şimdi poz ve arka plan bölümüne girelim. Bakalım pozları ve arka planı nasıl değiştireceğiz, onu görelim. Görmüş olduğunuz gibi çok farklı arka planlar var. Bunlardan herhangi birini seçebilirsiniz. Örneğin bu resmi indirdiniz. Daha sonra da farklı yerlerde paylaşmak istiyorsunuz. E, isterseniz arka planı yeşil de yapabilirsiniz. Şimdi pozlar bölümüne geliyoruz. Buradan farklı bir poz seçebilirsiniz. Ben tabii ki profil resmindeki pozu seçeceğim. Bu şekildeydi. Burayı tercih yaptım. Daha sonra da kaydet butonuna tıklıyoruz. Böylelikle avatarımız artık bu şekilde görünecektir. Yani Snapchat uygulamasına girdiğiniz zaman benim avatarımı bu şekilde göreceksiniz. Eğer oluşturduğunuz avatarı çok farklı yerlerde paylaşmak isterseniz yukarıdaki paylaş butonuna tıklamanız gerekiyor. Veya alt tarafta kıyafeti paylaş yazısı var. Oraya da tıklayabilirsiniz. Şimdi tıklayalım bakalım neler olacak onu görelim.
Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde resim olarak hemen paylaşacak. Alt tarafta profilini paylaş bölümü var. Orada çok farklı şekillerde profilinizi paylaşabiliyorsunuz. Sağ tarafa geldiğimiz zaman daha fazla seçeneği var. Oraya tıklayalım. Görmüş olduğunuz gibi burada da cep telefonunuzda yüklü olan farklı uygulamalar var. Mesela bu resmi kendinize göndermek istiyorsunuz. Gmail ya da Google Drive kullanarak resmi hızlı bir şekilde kendinize gönderebilirsiniz. Ben buradan Drive bölümüne tıklayacağım ve daha sonra da resmi Google Drive'dan indireceğim ve bilgisayarımda hemen size göstereceğim. Böylece sizler de kendinize benzeyen bir avatarı hızlı bir şekilde artık oluşturabilirsiniz. Bunun için herhangi bir ücret ödemenize gerek yok. Aynı zamanda bu avatarı kullanarak da hızlı bir şekilde karikatür şeklinde resimler oluşturabileceğinizi söylemiştim. Yalnız bu videomuzda onu detaylı bir şekilde anlatmayacağım. Bir sonraki videoda size anlatacağım. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.